Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Mecbure. Bugün yine sofralarımızın, özellikle Ramazan sofralarının olmazsa olmazı nefis bir çorbayla karşınızdayım. Zerdeçallı mercimek çorbası yapacağım. Tencereme ilk olarak yarım kahve fincanı sıvı yağımı bıraktım. Hemen 3 yemek kaşığı da unumu bırakıyorum ve kokusu çıkana kadar unumu güzelce kavuracağım. Kavurmuş olduğum unumun üzerine bir adet yemeklik olarak doğramış olduğum soğanımı da ilave edeceğim. 2-3 dakikada bu şekilde kavuracağım. Tertemiz yıkamış olduğum 1,5 su bardağı mercimeğimi de ilave ediyorum. Kavrulan mercimeklerin üzerine 2 litre kadar kaynamış su ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı da tuz atacağım. Sonrasında mercimeklerimi pişmeye bırakacağım arkadaşlar. Mercimek çorbam gayet güzel kıvam almış ve pişmiş arkadaşlar. Hemen blenderdan da geçirelim çorbamızı. Kıvamı biraz koyu oldu arkadaşlar. O yüzden birazcık kaynamış su ilave ediyorum. Siz de benim yaptığım gibi kaynamış suyla hafiften çorbanızı açabilirsiniz. Kıvamı koyu olduğu zaman.
Bir kaseye yarım tatlı kaşığı zerdeçalımı bıraktım. Şöyle birazcık da sıcak su ilave ediyorum. Şöyle bir karıştırıp hemen çorbamın içine dökeceğim zerdeçalımı. İnanılmaz lezzetli bir çorba oluyor arkadaşlar. Hemen renginin değiştiğini gördünüz. Bir taşım çorbamı kaynatacağım. Sonra altını kapatacağım. Çorbam kaynamaya başladı. Hemen kenara alacağım. Üzeri için nefis bir sos hazırlayacağım. Sosum içinde yine yarım kahve fincanı kadar sıvı yağımı minik bir tavama bıraktım. Yağımın içine de karabiber, kırmızı toz biber ve pul biber bırakacağım. Nefis bir sos hazırlayacağım bu şekilde. Hemen şöyle de ilave edeyim. Sosumuz da hazır. Çorbam çok nefis oldu arkadaşlar. Kıvamı, rengi gerçekten harika oldu. Ben üzerine böyle bir sos hazırladım ama siz dilerseniz çorbanızın üzerine sos hazırlamayıp sadece karabiber, kırmızı biber ve toz biber serpiştirerek bol limon sıkarak o şekilde de çorbanızı tüketebilirsiniz. Ama sos da inanın çok yakışıyor. Yani böyle altın sarısı nefis mercimek çorbası yapmak istiyorsanız mutlaka tarifimi deneyin diyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Yeni videolarda, yeni tariflerde görüşebilmek umuduyla hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.